Teknoist Diyarı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Aytunç, yanımda.
Ben varım arkadaşlar, Emircan.
Evet beyler, daha az önce
Bir fail oldu.
hem de büyük bir fail.
Aynen, ses kaydı olmamış arkadaşlar. Az önce yaptıklarımızı söyleyeyim. Ben biraz sugarcane'lerden kitaplık yaptım. Kitap yaptım daha doğrusu. Ondan sonra Aytunç biraz yine diyar çıktı. Ben şu an demir falan topluyorum.
Ben de şu an kanka demir.
Az önce aynen şu an kum topladık, ısıttık. Şu an o kadar fazla bir şey yapmadık. Toplam 9 dakika yapmışız.
Aynen.
Dur, şimdi tekrardan başlatıyorum.
Sen tekrardan başlat abi. Ben de şuralarda maden arıyorum.
Şimdi dur şuraları hemen.
Baş çıktı. Kocaman bir baş.
Ben
Şurada kullan. Ah demir. Beyler burayı biliyorsunuz, evimizin önündeki kanyon. Aa, bu kanyon vadi deme. Bildiğimiz vadi.
aynen düz vadi. Ben orada şu an kömür kazıyorum.
Ben de şu an şey kazıyorum. Ay. Seni göremedim daha ama görünmüyor.
37 tane değil 38 tane kömür var. İyi. Aynen şunları da alalım.
Kanka 12 tane demir topladım. Hala da şurada demir vardı.
Bende de 12 tane var hadi. <laughs> Şansa bak.
Bir tane de kömür var. <laughs>
Ben demir toplamaya uğraşmıyorum. Ben bütün demirleri bırakıyorum. Sen topla.
Arkamdan geliyormuş. Arkamdan mı geliyorum? Önümden mi gidiyorum bilmiyorum.
Şeyim nasıl sağımdasın işte.
Oğlum bu galiba bu vadi ikiye ayrılıyor ha. Bu vadi çok büyük.
Ha? Yok kanka. Bütün vadiler o kadar. Yarık.
Tam da ikiye ayrılıyor bence. Bence sağdan bir yarık daha var. Bunun arkasında bir şey var abi. Bu boş adam var.
Yani olabilir. Şu an ben seni görmüyorum.
Ben de seni görmüyorum. Ondan diyorum ya. Abi akşam olmuş ha.
Aa, of. Yatağı yapalım hemen uyuyalım bence.
Abi şimdi eve gitmesi var ya. Şunun gelmişim hazır.
Şu, ben 19 demir 56 kömür.
14 demir, 10, 20 tane de kömür mü?
Aa, kanka vadiye ayrılmıyor burası.
Var da.
Şey ya burası.
Kanka şöyle köprüler yapıyorum. Beyler Brightness açık. Brightness doğru dedim galiba. Aynen ondan dolayı böyle gösteriyor ve siz videoda rahat görün diye.
Brightness score.
Ben torçla uğraşmayı sevmem.
Ben şuradan aşağı kazıyorum.
Daha çok girdiğim madenlerin girişine veya...
Asiktir spawner.
Vallahi de.
Spawner. Zombi spawner'ı.
Hemen TP atıyorum. TP.
Uyuş. Dur.
Emircan.
İsim etiketi. Şunları al abi. Şunları al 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 al.
Kes abi gitsin, kes gitsin.
Şunları. Yok hayır kırma kırma.
Abi neler çıktı, ben hiçbir şey görmedim.
XP kasarız. Şunlar çıktı al.
Bak.
Atıyorum. Şu chestleri de kır. O fazla odun kullanmayalım.
Oh oh, kova mova iyi mi?
Evet, yosunlu taşları alsak dekoratif olarak kullanırız. Şunları alalım onun için.
Valla bence hiç gerek yok.
Senin durduğun bölgeden yukarı çıktım aga. Biraz ilerledim, altımı kazdım. Bir baktım spawner.
Altını kazdım ve spawner'a düştüm.
Şey, taş kazacaktım.
Harbi fazla da kazmamışsın ya.
Şunları alayım ben. Ya şu bedleri de hiç sevmiyorum ben. Bed girl.
Bedleri mi şey yapıyorum abi?
Şu yosunlu taşları alalım mı?
Sen al kanka, ben şey yapayım.
Ben baktım kanka, kırık taş var. Normalde zaten kırık taş olması şey olmuyor. Spawner yoksa olmuyor.
Sen de koymuş olabilir.
Şey şu an kolay. Kanka şu an kolaydayız ya.
Hı.
Normal biraz gelişelim. Şey ben burayı şey amaçlı kullanacağım. XP kasma amaçlı kullanacağım.
Aynen oraya bir book yaparız.
Şey yok, ben spawner'ı alınmıyor ki spawner işte ya. Şey server gibi değil. Neyse aga, buranın altını tamamen böyle kazacağız kazacağız, tamam mı?
Ya yaparız bir şeyler. Sen dert etme.
Aga bir de spawner da bayağı ateşleniyor baksana. Bu spawner'dan en az saniyede 5 tane çıkması lazım.
Bir açsana normale, ne bok yiyeceğiz.
Bak bak. Bak saniyede çıktı.
Ananı kapat.
Barışçıl aldım. Bak bak. Bak şimdi. Bak.
Bak bak ben öleceğim bak.
Saniyede çıkacak şimdi.
Fake yedi. Çıkmadı. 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 Çık. Çıksana. Çıksana lan direkt. Normal ayarlandı. Haydi. Zor ayarla. Seni öldürürüm. Normal, kolay al şunu. Açlık vuruyor bana oley.
Ben kolaydı şu anda.
Ananın açlığın üstüne bir de zombi mi saldın?
Ha. Hayır, şu an kolayda. Çıkıyordur ama kolayda da ne bileyim ben ölçmedim ki. Kanka yosunlu taşları kır, normal taşları kırma.
Ben ne yapayım?
Ben bir kil Oo. Aga şuranın arkasını kırsana şurayı. Şurayı kırsana. Şuraları kırsana. Kömür. Tamam onları kas. Ben bir kil çekiyorum. Şu bizim odunlar fazla.
Kanka bu kömürü nasıl gördün?
Ana itemlar gitti. Heh, geliyor.
Haydi ben de öldüm, hayırlı uğurlu olsun.
Ha?
Neyse. Şu yağmuru kapat.
Taş dolu.
Kasıyor.
Lan.
Abi at zırhları çok iyi oldu. Eğer de var. Ben hemen bir at alıp geliyorum kanka. Beyaz yok ki.
Beyaz olursa iyi olur. Şey oluyor. Çok zıplıyorlar. 3 blok zıplıyorlar.
Elimdekileri bıraktım kanka. Şey yap kanka, müzik yap. Müzik dinleriz akşam.
<laughs> Yatmadan önce.
Bir korkuyorum müzik.
Kanka ben şu köşeleri şeyle dolduruyorum. Yosunlu taşla dolduruyorum.
Sen bilirsin kanka.
Bak şöyle.
Güzel olursa yap.
Çok çok şekil duruyor oğlum bazen.
Ama yetecek kadar yosunlu taş var mı?
Yok lan öyle şeylere değil. Sadece şu şeylere, biyomların yerine bak şöyle.
He tamam. Düz olması için yapmadığımız için bir yollar. Ha şu köşelere koyacağım tamam. Bir anda atlar ölmüş. Atlar yok.
Uzatmaya gerek.
Harbi olabilir. Olmayabilir.
Elimde kılıç da yok.
Çalışmıyor.
Peşimden koşuyorlar. Aa, bir tane gördüm. Benekli.
Oy çok kötü gitti lag.
Vallahi laktan şimdi yardım edin diyeceğim. Nasıl çevirdi? Nasıl çevirdi?
Ay, geçti.
Kanka beyaz ayaklı atı aldım.
Acaba neden oluyor ya? İnternet yavaşsa internet yavaşlıktan da olabiliyor diye biliyorum.
Hadi aç. Hadi aç. Okunun atım ölecek. Yapmayın.
Kanka sen yiyorsun taş var mı?
Yok kanka, chest'e koydum. 4 tane 5 tane ne vardı, onu da chest'e koydum.
Al.